Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınına karşı devletimiz, milletimiz el ele, gönül gönüle güçlü bir mücadelenin içindeyiz. Bu süreçte her bir vatandaşımız ve her bir kurumumuza önemli görevler düşüyor. Kurulduğu günden bu yana tarihi görevler üstlenen ve milli mücadele dönemlerinde hayati rol oynayan Posta Teşkilatımız bugün aynı anlayışta çalışmalarını yürütüyor. PTT Teşkilatımız büyük çaba ve fedakarlıklarla dolu 180 yıllık tarihi boyunca Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte savaşta, barışta, afette her daim büyük görevler yerine getirdi. Her zorlu koşulda ön saflarda yer alan PTT Teşkilatımız bugün salgınla mücadelemizde de paketleme ve dağıtım ağıyla bu çabanın en önemli kalkanlarından biridir. PTT 45 bin çalışanı, 5 binin üzerinde işyeri ve 10 bini aşkın araç filosuyla insanlarımızın hayatı için yola çıktı. Bildiğiniz gibi Mart ayı itibariyle salgın durumunu dikkate alarak hizmetlerimizin önemli bir kısmını şube irtibatını azaltarak adreslere teslime çevirdik. Bu kapsamda yaşlılık ve engelli maaşı ödemeleriyle emekli sandığı, Bağkur ve SSK ödemelerini vatandaşımızın kapısına götürüyoruz. Aynı şekilde hükümetimizin açıkladığı destek programı doğrultusunda 4 milyon 400 bin aileye ödemelerini evlerinde yapıyoruz.
Şu ana kadar yaklaşık 8 milyon 400 bin işlemi tamamladık. Bu çalışmalara ek olarak maske dağıtım hizmetini başlattık. Dünyanın pek çok ülkesinde insanlar maske bulma mücadelesi savaşı verirken PTT teşkilatımız maskeleri ücretsiz olarak vatandaşlarımızın ayağına götürüyor. PTT'nin üstlenmiş olduğu bu önemli görev kapsamında ilgili bakanlıklarımız ve kurumlarımızla tam koordinasyon halinde hareket ediyoruz. PTT'nin e-ticaret platformu e-ptt.avm.com ve e-devlet üzerinden oluşan maske talepleri vatandaşlarımızın evlerine ulaştırılmak üzere hızlıca PTT Kargo aracılığıyla yola çıktı. Bir noktayı tekrar belirtmek istiyorum. Kargo hizmeti ve maskeler için vatandaşlarımızdan hiçbir ücret talep etmiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu süreçte tıpkı sağlık çalışanlarımız ve güvenlik güçlerimiz gibi PTT çalışanlarımız da büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Milletimizin sağlığı için gece gündüz çalışan PTT Teşkilatı'nın tüm mensuplarına milletimiz adına huzurlarınızda içtenlikle teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımız şu konuda müsterih olsunlar. Paketleme ve dağıtım işleri güçlü bir ekiple titiz, güvenli, disiplinli bir şekilde yürütülüyor. Çalışma ortamlarında maksimum düzeyde hijyen tedbirleri uygulanıyor. Maskeler hijyen kuralları çerçevesinde paketleniyor ve bu işlemin ardından adreslere gönderiliyor. Dolayısıyla maske dağıtımı ve internet üzerinden sunulan tüm PTT hizmetleriyle tüm ihtiyaçları PTT şubelerine gitmeden karşılayabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Var gücümüzle sahadayız. Amacımız vatandaşlarımızın olabildiğince bu pandemik ortamdan uzak durmasını sağlamak. Burada binlerce PTT personelimizin canla başla çalışmasının sebebi de budur. Bu nedenle vatandaşlarımıza tekrar tekrar çağrı yapıyorum. Kendi sağlığınız, sevdiklerinizin ve toplumumuzun sağlığı ve güvenliği için zorunlu olmadıkça PTT şubelerine gitmeyin. Lütfen evde kalın. Yaşanan salgın sürecinde canla başla çalışan başta Sağlık Bakanlığımız olmak üzere İçişleri Bakanlığımız ve ekiplerine, özel sektör ve kamuda görevli diğer tüm çalışanlarımıza minnet duygularımızı sunuyorum. Alınan tedbirlere samimi bir şekilde riayet ederek işlemlerimi kolaylaştıran tüm vatandaşlarımıza da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Bu zorlu günlerde birlik ve beraberliğimizi pekiştirecek, alnımızın akıyla çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.